Arkadaşlar bugün Nulls Brawl veya Brawl Stars oynamayacağız. Bugün hep beraber P U B G oynayacağız. Arkadaşlar milletle e, V S atacağım ve sayı ilk başta biraz vereceğim. Sonra vermemeye çalışacağım. Ama sesimi açmayacağım. Sesimi açmadan oynayacağım. Hesabımın leveli düşük çünkü T D M kasıyorum. Arkadaşlar altmış F P S oynuyorum. altmış F P S oynadığım için yani çok da iyi oynayamıyorum. Şimdi bayrak atacağım. Gelenlerle V S atacağım. Silahım böyle arkadaşlar. Sıkar. M dörde tam daha geçemedim. Ben giyeyim. Atıyorlar nedense. T D M kastığımı bilmiyorlar da.
Böyle mi oynayacağız?
Bu kim? Bu bizim
Küfür eden olursa çıkarım. V S gelen var mı? M dört yazayım. Daha attılar. Böyle hep atıyorlar. Levelden dolayı atıyorlar da. Hadi bakalım inşallah gelir. Gel kur M dört V S. Ya zaten gel kur derim. Hadi bakalım inşallah kabul eder. Çıkmamıştır ya takım ya. Eğer V S'ye bir kez gelen olursa Zaten. Bakalım bunun hesabına nasılmış. Aa, o da açtı. İddialı biraz bu arkadaş. Heh. <coughs> Bakalım. Bakalım güzel oynuyor mu? Arkadaşlar bot gibi oynadığımı düşünmeyin. Bir kez izleyin sadece. Dört parmak oynuyorum tabletten. Tabletim Samsung Galaxy yeni serisinden galiba. Diğerlerini tam hatırlamıyorum. Samsung Galaxy. Hadi bakalım. A V M mi? İnşallah pusarak oynamıyordur arkadaşımız. Biraz ses açacağım. O neredeydi?
Cover me! First point for the red team!
Aa! İki dakika ben biraz onun sesini açayım. Neredeydi lan bunlar? Ha. Lan! Bulamadım dur.
Reloading! Cover me!
Hadi be. Sağlam T D M oyuncusu. Ben biraz başlayayım. Yok ya, çok da sağlam sayılmaz da. Ben biraz sallayayım buna. Sallıyorum şu an. İnşallah anlamıştır sallığımı.
Reloading!
Başlayayım ben de. Gel.
Cover me!
No mercy! Reloading!
Yat aşağı.
Reloading!
Salmıyorum artık.
Killing spree for the blue team!
Sayı salmayacağım bunu. Lobim attı lan. Ha.
Reloading!
Lan. Sayı salmamaya biraz başlayayım. İzleyin şimdi tabancayla öldüreceğim. Ses vermiyor bu. Bak. Alayım ben şunun bir M dördünü. Bir tanesini. Aa, alamadım lan. Al.
Cover me! Reloading!
Bacı tıpacı gel. Arkadaşlar canım kaç. Rushlıyorum. Gelmiyor bu ya.
Cover me!
Kardeşim ne yapıyorsun sen? Şşş. Oğlum kas kalıyor bu ya. Başlarım ben buna ses de vermiyor ya. Yat lan aşağıya.
Reloading!
Half of the match is over, and the blue in the lead.
Of, güzel vurdu. Abi tava deniyor bak. At lan o tavayı bana at.
Reloading!
Gel. Gel sana tava atacağım gel. Sana tava atacağım gel. Oğlum bak bırak onu bırak onu bırak onu. Bırak. Şşş. Aga bu yere sıkıyor vallahi ben sinirleniyorum. Oğlum bırak artık beni. Nasıl oynuyorlar ya? Abi çıksana artık abi. Baksana ya. Bak üst seviye yelek almış. Cıvıtacağım illa bana diyor cıvıt oyunu. Abi üst seviye yelek alıyor. Gel bana cıvıt diyor işte. Yat aşağı. Bak yat. Bak dikkat et yerler seni. Sen gel. Abi bak tava deniyor sinirleniyorum. Abi sen yat aşağı yat. Gel lan. Ben senin gibi veletlere salacak mıyım sence bu eli? Gel kanka facı facı. Yat aşağı. Abi hala tava deniyor. Arsızlanmamış. Gel biraz açık vereyim de şimdi pusucu diye gelmesin lobime. Tava deniyor gelmiş benim karşıma. Daha yeni girdim oyuna. Elim de ısınmadı. Abi ne yapıyor bu ya? Gel abi gel.
Cover me!
Abi.
Reloading!
Abi ne almış bu? Harbi böyle T D M'cilerle oynanmaz. T D M'ci bile değil ya. Baksana harbi cıvıtacağım ya. İlla diyorsunuz gelin cıvıtın ya. Gel lan.
No mercy!
Gel. İlla cıvıtacağım değil mi?
Cover me!
Ne oldu lan? Dur arkalayacağım. Ben böyle T D M C var ya gel cıvıtırım sen.
Reloading! Cover me! The blue team leads.
Yat aşağı kanka.
Seconds left.
Yat.
Down! Cover me!
İlla diyorsunuz bana böyle yapın ya. Adam geldi karşıma U M P çekiyor. Salak ya.
Blue team victory.
Ağla kanka ağla. Ha, silelim de şunu. Gel lobi. Gel. Sen niye oyun, oyunu cıvıtıyorsun kanka? Bak oyunu cıvıtmasaydın ben her türlü seni alacaktım da cıvıtıyor. Sen bir daha gelme ya. Senin gibiler gelmesin takımıma. Kimmiş lan bu? Ha. Arkadaşlar bir ne atayım ya? Bence videoyu kapatayım artık, on beş dakika oldu. Çok da uzun izlemezsiniz zaten. İzlemiyorsunuz da hepsini de. Hadi neyse. Görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki videoda hangi oyunumu oyun oynamamı istiyorsanız söyleyin.